Bir üniversite öğrencisi kendi dairesinde ölü bulunur. Soruşturmanın ilk dakikalarından itibaren polis, burunlarının dibinde bir seri katilin iş başında olduğunu düşünmeye başladı, çünkü bu küçük kasabalarında işlenen ilk cinayet değildi. Soruşturmayı derinleştirdikçe daha da rahatsız edici gerçekleri ortaya çıkarmayı başardılar ve sonunda bu gerçekler onları beklenmedik bir gerçeğe götürdü. Shannon McNamara 21 Haziran 1979'da Amerika'nın Illinois eyaletindeki Arlington Heights şehrinde doğdu. Sevgi dolu bir anne babası ve küçük bir erkek kardeşi vardı. Kız küçük yaşlardan itibaren atletizmle uğraşmaya başlamış ve okul yıllarında etkileyici başarılar elde etmiştir. Shannon birçok madalya aldı ve çeşitli yarışmalarda ödüller aldı. Buna ek olarak, Amigo kızlık yıllarının bir üyesiydi. Kız bir okul koçu olmaya karar verdi. Bunun için önce 2 yıl boyunca okuduğu şehrinde bir toplum kolejine girdi. Shannon daha sonra Doğu Illinois Üniversitesi'ne transfer oldu. Kız, ülke çapında öğretmen yetiştiren önde gelen bir kurum olduğu için oraya kaydolmaya karar verdi. Bir okulda çalışmak istediği düşünüldüğünde, bu üniversiteden mezun olmak onun için en iyi seçenekti. Üniversite aynı eyalette olmasına rağmen evinden oldukça uzaktaydı. Bu nedenle Shannon kampüsteki bir yurda yerleşti. Orada kısa sürede Karis ve Becky adında iki kız öğrenciyle daha arkadaş oldu. Kızlar çok iyi arkadaş oldular ve ilk dönemin sonunda üniversitenin yakınında 3 kişilik bir daire kiralamayı düşünmeye başladılar. Yurtta yaşamanın hem artıları hem de eksileri vardı. Orada çok fazla kural ve gereklilik vardı, bu yüzden kızlar daha fazla özgürlük istiyordu. Ancak herkesin ayrı ev tutmaya gücü yetmiyordu. Sonunda, arkadaşlar iki yatak odalı bir daire aramaya karar verdiler ve mevcut seçenekleri araştırmaya başladılar. Aynı zamanda çeşitli yarı zamanlı işlerde çalışmaya başladılar. Shannon kısa sürede kampüsteki fitness merkezinde bir iş buldu ve atletik başarıları sayesinde sorunsuz bir şekilde işe girdi. Kız ayrıca John Combs adında bir adamla tanıştı ve onun spor sevgisini paylaştı. Sonunda çıkmaya başladılar ve Shannon bu ilişkiden çok memnundu. İlk akademik yılın sonuna doğru, nihayet üniversiteye sadece birkaç dakikalık yürüme mesafesinde mükemmel bir daire buldular. Yeni bir konut binasının inşaatı sona ermek üzereydi ve kızlar oybirliğiyle bu seçeneği tercih etmeye karar verdiler. Depozitoyu yatırdılar ve evin yerleşime hazır hale gelmesini beklediler, bu da ikinci sınıfın başlangıcında olacaktı. Ancak planlarının gerçekleşmesi mukadder değildi.
Okul yılının bitiminden kısa bir süre önce binada büyük bir yangın çıktı ve 10 binayı daha etkiledi. Sonuç olarak, ev neredeyse tamamen yandı ve itfaiyeciler yangının nedeninin kasıtlı kundaklama olduğu sonucuna vardı. Polis suçluyu bulmaya çalıştı ama başarılı olamadı. Shannon ve arkadaşları yaşamak için yeni bir yer aramak zorunda kaldılar. Neredeyse okul yılının sonunda uygun bir seçenek buldular. Onlara aynı sokakta, ancak yeni binada ve zemin katta olmayan iki yatak odalı bir daire teklif edildi. Fazla seçenekleri olmadığı için kızlar kabul etti ve ikinci yıllarının başında evi kiraladılar. İkinci yılın sonuna doğru, Shannon 21 yaşındayken, o ve Caris ekstra yaz dersleri almaya karar verdiler. Bu yüzden tatil için evlerine gitmediler. Haziran ayının başında Shannon yerel bir barda garson olarak işe girdi, çünkü spor salonu bir sonraki okul yılının başına kadar kapanıyordu ve kirayı ödemek için paraya ihtiyacı vardı. Carissa başka bir iş yerinde garson olarak işe girdi ve çoğu zaman akşam vardiyası alıyordu. 11 Haziran günü, saat 2:30 sularında, işini bitirdikten sonra Caris eve yürüdü. Yürüyecek sadece birkaç sokağı olduğunu düşünerek her zaman yürürdü. Ancak bu kez garip bir şey oldu. Yolda kendisini takip eden ve çok yavaş bir hızla giden bir araba fark etti. Caris adımlarını hızlandırdı ve arabada daha hızlı gitmeye başladı. Kız korktu ve sadece birkaç adım ötedeki eve koştu. Kapı kilitliydi. Caris erkek arkadaşını aradı, ona neler olduğunu anlattı ve o da ona evine gitmesini söyledi. Kız eşyalarını toplamaya başladı ve Shannon'un odasının kapısını çaldı, ancak kimse ona cevap vermedi. Arkadaşının evde olmadığını düşünerek tekrar dışarı baktı, arabanın artık orada olmadığını gördü ve adamın evine gitti. Ertesi sabah saat 8:45 sularında Carissa'yı evine götürmüş ve oradan ayrılmış. Kız kapıyı açmaya başladı ve üst kilidin kilitli olmadığını fark etti. Arkadaşının evde olması gerektiğini düşünerek içeri girdiğinde korkunç bir manzarayla karşılaştı. Shannon oturma odasında yerde kanlar içinde yatıyordu ve neredeyse tüm kıyafetleri kayıptı. Şoke olan Caris birkaç dakika sonra 91 Prims'i aramak için komşularına koştu ve neyle uğraştıklarını gördü. Cinayette karşı karşıya kalmışlar. Kurbanın üst giysisi yukarı çekilmişti ve alt giysisi tamamen kayıptı. Kızın kolları yukarı kaldırılmıştı ve sağlık görevlileri hemen bunu kız öldürüldükten sonra başka birinin yaptığını düşündüler çünkü kolların pozisyonu çok doğal değildi. Ayrıca vücudunda çok sayıda yara ve sıyrık olduğunu görmüşler. Hemen eyalet polisi yardıma çağrıldı.
Bunun nedeni sadece bu tür vakalar üzerinde çalışmak için yeterli kaynaklarının olmaması değildi. Bunun ana nedeni, neredeyse tam 2 yıl önce aynı mahallede benzer bir cinayetin işlenmiş ve bugüne kadar çözülememiş olmasıydı. 29 Haziran 99 tarihinde 20 yaşında bir kızın cesedi bulundu. Daire Shannon'un evinden sadece kısa bir yürüyüş mesafesindeydi ve dedektifler vakalar arasında pek çok benzerlik olduğunu hemen fark ettiler. Her iki vakada da kimliği belirsiz bir fail genç bir kadının evine girmiş, onu vahşice öldürmüş ve kaçmıştı. Sonunda dedektifler, bu cinayetlerin arkasında aynı suçlunun, küçük bir kasabada saklanan bir seri katilin olup olmadığını merak etmeye başladılar. Üniversite ekonominin ana motoruydu ve cinayet haberleri itibarına ciddi zarar verebilirdi. Bu nedenle Yemma'nın davası yerel gazetelerde neredeyse hiç yer almamış ve son 2 yıldır kamuoyunda neredeyse hiç bahsedilmemişti. Artık şehirde ikinci bir cinayet işlendiğine göre, polisten suçluyu bulması isteniyordu. Adli tıp olay yerini incelerken ve uzmanlar Shannon'un cesedini incelerken, dedektifler ilk şüphelileri araştırmaya başladı. Erkek arkadaşı Kate, önceki gece kızın kendi evine geldiğini ve daha sonra ortak arkadaşlarıyla buluştuklarını açıkladı. Akşama doğru Shannon eve gitmeye karar verdi ve Kate arkadaşlarıyla kaldı. Birkaç saat sonra eve gitmek için hazırlandı, ancak adama göre kız iyiydi ve gitti. Dedektifler, kendisini takip eden garip bir arabadan bahseden Karis'in hikayesini de dinledi. Saatleri karşılaştıran polis, Karis eve döndüğü sırada Shannon'un Kate ve arkadaşlarıyla birlikte olduğu sonucuna vardı. Kurbanın erkek arkadaşının cinayet gecesi kızın evinde olduğu göz önüne alındığında, dedektifler ondan şüphelenmişlerdir. Kendisi cinayette hiçbir ilgisi olmadığını iddia etti, ancak teoride cinayeti işleme fırsatı vardı. Bir başka şüpheli nokta da Kate'in polise DNA örneğini vermeyi reddetmesiydi. Ancak, kısa sürede fikrini değiştirdi ve kabul etti. O arada dedektifler sadece kurbanın dairesine değil, civardaki tüm evlerin çöp kutularına da bakmaya başladı. Bu standart bir prosedürdü çünkü suçluların cinayet silahlarını ya da diğer bazı eşyaları oraya bırakması oldukça yaygındır. Bu olayda da öyle olduğu ortaya çıktı, polis karşı evin dışındaki çöp kutusunda kanlı bir mutfak bıçağı buldu. Karis hemen bıçağın kendi kitlerinden olduğunu söyledi ve bıçak laboratuvara teslim edildi. Karis'in kendisine gelince, polis onu şüpheliler listesinden çıkarmak için acele etmiyordu.
Gizemli araba ve gece erkek arkadaşının evine nasıl yürüdüğü hakkındaki hikayesi onlara biraz garip geldi. Dedektifler ayrıca Karis ve erkek arkadaşının çok gergin tartışmalar yaşadığını da öğrenmişlerdir. Sadece birkaç hafta önce, erkek içki içmiş ve kızın dairesine gelmiş, ancak Karis onu içeri almayı reddetmiş. Erkek arkadaş daha sonra ayağıyla kapıyı tekmelemiş, bunun üzerine kızın arkadaşları onu gitmeye ikna etmeyi başarmıştır. Ertesi sabah adam gelip kapıyı kurmuş ve özür dilemiştir. Ancak dedektifler için bu, onu gözden çıkarmamak için bir sebepti. O arada adli tıp müfettişleri bazı ilginç ipuçları bulabildiklerini bildirdiler. Dairenin pencerelerindeki ağlardan birinin büyük bir parçasının kesilmiş olduğunu görmüşler ve failin bu delikten içeri girdiğini düşünmüşlerdir. Ön kapıda herhangi bir zorla giriş izi bulunmaması da bunu destekliyordu. Uzmanlar, Shannon'ın yatak odasından cesedin bulunduğu oturma odasına kadar uzanan boğuşma izleri nedeniyle failin Shannon'a uyurken saldırdığını tahmin etti. Ayrıca dairede birkaç potansiyel ipucu buldular, bir parça lastik eldiven, kırtasiye bıçağından bir kalem ve bir bıçak. Ancak en ilginç ipucu, her iki kıza da ait olmayan ikiye katlanmış bir banka kartıydı, üzerinde Anthony Mersa ismi yazıyordu. Polis adamın kim olduğunu bulmaya çalışırken, tıp uzmanları da ceset üzerindeki incelemelerini tamamladı. Ölüm nedeninin boğulma olduğu tespit edildi, kurbanın ağzında bir bez bulundu ve boynunda morluklar vardı. Cesedin her yerinde çok sayıda bıçak yarası ve sıyrık bulmuşlardır, o kadar çoktur ki uzmanlar saymayı bile unutmuşlardır. Ayrıca bu yaralanmalardan bazılarının büyük olasılıkla nefsi müdafaa olduğunu tespit ettiler. Shannon'un saldırgana karşı koyduğu anlaşılıyordu, tırnaklarının altında yabancı deri parçacıkları bulundu ve DNA testi için laboratuvara gönderildi. Sonuçların alınması birkaç gün sürdü. Uzmanlar ayrıca kurbanın istismara uğradığını da belirledi, ancak failin biyolojik örneklerine rastlanmadı. Dedektifler şimdi kurbanın tırnaklarının altındaki deri parçacıklarının DNA analiz sonuçlarını beklemek zorundaydı. O arada Shannon'ın dairesinde banka kartı bulunan adamı bulmaya odaklandılar. İkiye katlanmış olması, ön kapıyı açmaya çalışmak için kullanıldığını düşündürdü. Ancak polis, Karis'in erkek arkadaşının taktırdığı yeni kapının kilitleri daha güvenli olduğu için bu yöntemin işe yaramayacağını fark etti. Bu nedenle ilk failin kapıyı kırarak açmayı planladığı, ancak bu başarısız olunca kırtasiye bıçağıyla bir parça ağ keserek pencereden içeri girdiği tahmin ediliyor. Ancak dedektifler banka kartının cinayette bir ilgisi olup olmadığından emin değillerdi.
Dairede yaşayan ve sık sık ziyarete gelen arkadaşları olan 3 kız vardı ve içlerinden biri kredi kartını orada düşürmüş olabilirdi. Kartın sahibinin, caddenin tam karşısında yaşayan 30 yaşındaki Anthony Merce olduğunu öğrendiler. Erkek arkadaşının dairesi sokağın karşısındaki binadaydı. Polis memurları onunla konuşmaya gitmiş ancak adam orada olmamıştır. Ancak kısa sürede kartın komşularının dairesinde olduğunu öğrendiler. Anthony oturma odasında yerde uyuyordu ve dedektifler onu uyandırmak zorunda kaldı. Adam bütün gece arkadaşıyla içtiğini ve dairesinden hiç çıkmadığını söyledi. Hatırladığı son şey televizyonda bir çizgi film izlediğiydi. Gece saat 2:00 sularında, birlikte içki içtiklerini, ancak yatmaya gittiğini ve sabaha kadar onu görmediğini iddia etmiştir. Polis Anthony ile konuşurken kollarında morluklar ve kesikler olduğunu fark etti. Adam dün gece yanlışlıkla bir tabağı kırdığını ve camla kendine zarar verdiğini söyledi. Anthony ayrıca Shannon ve ev arkadaşlarını tanınmadığını, ancak dairesi onların binasının tam karşısında olduğu için onları ara sıra gördüğünü ifade etmiştir. Kredi kartına gelince, onu kaybettiğini söyledi. Dedektifler onun sözüne inanmakta acele etmediler ve Anthony ile arkadaşının dairesini aramak ve zorla DNA örneği almak için arama izni aldılar. Adamın dairesinde, olay yerinde bulunanlara benzer bir kutu lastik eldiven buldular. Ayrıca adamın elinde 30'lu ve 40'lu yıllarda Almanya'da yazılmış birkaç kitabın yanı sıra patlayıcı yapımıyla ilgili kitaplar da vardı. Müfettişler bilgisayarını incelediklerinde sabah 3:29'da açtığını tespit etmişlerdir. Anthony'nin o geceye dair en son hatırladığı şeyin gece 02:00'de çizgi film izlemek olduğunu söylediği göz önüne alındığında, polisler bunun tuhaf olduğunu düşündü. Ayrıca eşpostasının adının Seri Katil 2000 olduğunu gördüler. Ancak daha sonra bilgisayarda son derece sapkın nitelikte resimler buldular, yetişkin kadınların hayvanlarla fotoğrafları ve reşit olmayanların fotoğrafları. Bu Anthony'yi karakola götürmek için yeterliydi. Orada adamdan tişörtünü çıkarmasını istediler ve polis tişörtün altında kırık yığınla uzaktan yakından açıklanamayacak daha fazla çizik ve morluk gördü. Anthony her şeyi inkar etmeye devam etti, ancak bir noktada müfettişlere bilgisayarında çocuklarla ilgili yasaklı materyallerin bulunması nedeniyle, "Neden hala tutuklanmadım?" diye sordu. Polisler onu şimdiye kadar tutuklamış olabilirlerdi ve o akşam da tutukladılar. O noktada, 2001'deki en hızlı süreç olmadığı için hala DNA adli tıp sonuçlarını bekliyorlardı.
Ancak Anthony gözaltına alındığına göre, adamın daha detaylı bir incelemesine başlamak için bolca zamanları vardı. Adamın üniversiteye gitmeden önce birkaç yıl orduda görev yaptığını öğrendiler. Anthony'nin alkollü araç kullanmak ve kavga etmekten birkaç kez tutuklandığı biliniyor. Birkaç ay önce, yabancı bir çifti evine davet ettikten ve kıza erkek arkadaşı tarafından tacizde bulunmaya başladıktan sonra tutuklanmıştı. Polis ayrıca Anthony'nin ordudaki arkadaşlarıyla da temasa geçti ve bu kişiler onun hiçbir zaman açık bir şiddet davranışı göstermediğini ama çok içtiğini söylediler. İçlerinden biri, askerden sonra Anthony'yi görmeye geldiğini ve kadının öldürülmesiyle ilgili gazete kupürlerinin duvarlardan birinde asılı olduğu dairesine gittiğini ekledi. Zamanlamayla eşleştiren müfettişler, makalelerin bir yıl önce Emmy'nin dairesinden 2 mil uzakta işlenen Emmie Carner cinayetiyle ilgili olabileceği sonucuna vardılar. Şimdi Shannon'u öldürdüğünden şüphelenildiği için, müfettişler Anthony'nin diğer suçlarla olası bağlantısını merak etmeye başladılar. Polis ayrıca Anthony'nin kampüste fitness merkeziyle aynı binada bulunan bir dinlenme merkezinde çalıştığını ve vardiyalarının farklı saatlerde olduğunu keşfetti. Anthony'nin bir iş arkadaşı dedektiflerle ilginç bir gözlemini paylaştı. Bir gün bir adamın lavabonun üzerinde durduğunu ve bir tavan döşemesini hareket ettirdiğini, sonra da yerine koyduğunu gördü. Anthony gittiğinde, meslektaşı orada ne sakladığını kontrol etmeye karar verdi, fayansı geri itti ve bir BC silahı buldu. Bu çok garipti. Adam neden tabancayı getirip iş yerinde saklamak istesin ki? Müfettişler daha sonra Anthony'nin iletişim kurmaya devam ettikleri bir başka iş arkadaşının hikayesini dinledi. Ordudan sonra adam kız arkadaşıyla birlikte başka bir eyalette yaşamış ve Anthony onu birkaç kez görmeye gelmiş. Son ziyaretinde arkadaşı işteyken adam kız arkadaşıyla yalnızdı. Adam sarhoş olmuş ve son derece agresif davranmaya başlamış, ardından kadına saldırmış, onu yere fırlatmış ve boğmaya başlamış. Kadın adamın kendisini öldüreceğini düşünmüş ama kurtulmayı başararak komşularına kaçmış ve oradan da polisi aramış. Ancak erkek arkadaşı onu Anthony için üzülmeye ve ifadesini geri almaya ikna etti ve onu bir daha asla görmeyeceğine söz verdi. Dedektifler ayrıca Anthony'nin eski kız arkadaşıyla da temasa geçerek, bir keresinde onu neredeyse boğmadan önce acımasız bir şekilde taciz ettiğini ve 24 saatten fazla bir süre evden çıkmasına izin vermediğini söyledi. Kız arkadaşı sonunda kaçmayı başarmış, ancak polise başvurmamıştır. Tüm bunlara ek olarak, dedektifler Anthony'nin çeşitli suçları açıkça itiraf ettiği birkaç tanıdığını buldu.
Bazı insanlara Emme Warner'ı öldürdüğünü, bazılarına da Shannon ve arkadaşının taşınmak istediği apartmanı ateşe verdiğini söyledi. Yeni yıl tatili boyunca, sokağın karşısındaki binadaki her daireye gizlice girmiş ve kapıları kredi kartıyla açmıştır. Shannon'un öldürüldüğü evle aynı evdi. Dedektifler tüm bu kişilere neden polise gitmediklerini sorduklarında, hepsi aşağı yukarı aynı şeyi söyledi, Anthony'nin sadece şaka yaptığını düşünüyorlardı. Dedektifler ayrıca adamı Emme Carner'la ilişkilendirmenin bir yolunu bulmayı başardılar. Cinayetten kısa bir süre önce Anthony'nin, oğluna bakıcılık yapan bir kadınla çıktığı ortaya çıktı. Bir gün, bu bebek bakıcısı Anthony'yi kendi dairesine getirdi. Böylece polisler Emmy'yi tanıyor olabileceğini ve onun evine gitmiş olabileceğini doğrulamış oldular. Dadı olarak çalışan Tara adlı bu kadın da müfettişlerle bazı ilginç gerçekleri paylaştı. Tutuklandığı sırada kadın hala onunla çıkıyordu, ancak adamın düzenli olarak ona el kaldırdığını söyledi. Bunun üzerine kadın, Anthony o iki kızı gerçekten öldürmüş olsa bile onu sevmeye devam edeceğini ekledi. Tüm bu hikayeleri bir araya getiren müfettişler, şüphelilerinin özellikle alkolün etkisi altındayken çok şiddet yanlısı bir kişi olduğunu fark etmeye başladılar. Shen'in tırnaklarının altında bulunan DNA örnekleri üzerinde çalışmalarını tamamlayan uzmanlar, tırnakların altındaki derinin Anthony'nin DNA örneğiyle tamamen eşleştiğini tespit etti. Böylece müfettişler, Shannon'ın öldüğü gece adamı tırmaladığına dair kanıt elde etti ve bu da adamın cinayete karıştığını gösterdi. Ellerindeki tüm kanıtları bir araya getirdikten sonra davayı mahkemeye taşıdılar. DNA'sı duruşma için hazır olmasına rağmen, polis iş yerinde bir kırtasiye bıçağının kayıp olduğunu keşfetti. Müfettişler meslektaşlarına olay yerinde bulunan ve kendilerine ait olduğunu teyit ettikleri bir bıçağın fotoğraflarını gösterdi. Savcı, Anthony için idam cezası isteme niyetini açıkladı ve duruşmanın Ocak 2002'de başlaması planlandı. Hayatların tehlikede olduğu düşünüldüğünde, daha fazla hazırlık zamanına ihtiyaç vardı. O arada Anthony, kendi lehine kanıt bulmaya çalışan özel bir dedektif tuttu, ancak ciddi bir başarı elde edemedi. Duruşma başladığında, savunma Anthony'nin erdemini ve masumiyetini kanıtlamaya odaklandı. Ancak, kurbanın vücudunda adamın DNA'sının bulunmasıyla birlikte, savunmanın tüm argümanları jüriyi etkilemeyi başaramadı. 12 Ocak 2002'de Anthony cinayetten suçlu bulundu ve idama mahkum edildi.
Daha sonra ölüm cezasına ilişkin moratoryum nedeniyle cezası ömür boyu hapse çevrildi. Emma Carner cinayetine gelince, Anthony'nin suça karıştığı, kurbanın vücudunda yabancı DNA bulunmaması nedeniyle hiçbir zaman kanıtlanamadı. Suç hala çözülememiştir. Shen'in ölümü sınıf arkadaşı üzerinde derin bir etki yarattı ve o da kendini savunmaya başladı ve kadınlar için kurslar açtı. Bu kurslar popüler hale geldi ve 50.000'den fazla kişiye eğitim verdi. Sizin bu dosyadaki çıkarımlarınız nedir? Sizler de beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.